Merhaba. Recep İvedik oynuyoruz. Konuşma lan. Konuşma lan. <laughs> Öyle yapıyor ya Recep abi. Şimdi arkiler. Ne yapacak? Birazcık para kazanacak. Gidelim biraz para kazanalım. Recep İvedik babayla. Şu anda Kopernik Pizza'da çalışıyorum. 10 TL para kazanacağım. 10 TL'cik. Nuri Berber'e mi gidecek? Geldik Nuri Berber'e. Pizzayı teslim et. Oğlum elimde pizza var mı ki ya? Hani bu pizza nerede? Neyse hadi. Yenisini almaya gitmen gerek. Oo, Nuri Berber. Berber kapalı ya. Biz pizza getiriyoruz. Kimse yok. Aha bir Recep daha geldi. İkizim. İkizim hoş geldin. İkizim. Berber koltuğuna otur. Oturdum. Ama para veremem ha. Öyle bedava tıraş edeceksen. Öyle para veremem kardeşim. Ben zaten 10 lirayı zor kazanmışım ya. <laughs> Böyle gülüyor. Şimdi ben bu koltuktan kalkarım. Çünkü ne oldu la? Bu ses neydi? Osurdu herhalde. Şimdi ne yapacak? Şimdi işten çıkalım. 10 liraya uğraşamam ben. Başka işe, işten çıktım. Patron kusura bakma. Recep işi bırakıyor. Patron eyvallah patron, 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 patron. Pizzacılık az kazandırıyor. Taksiciyi bir deneyelim bakalım. Ha. Alacağın ücret bilinmiyor. Şu taksiye binelim. Nereye lan? Ha, önce arabaya binelim. Evet, taksiyi aldık. Ulan direğe çarptım be. Bu direği kim koymuş buraya ya? Kocaman direği koymuşlar yolun ortasına be kardeşim ya. Alacağın ücret bilinmiyor. Bakalım bileceğiz biraz. Öğreneceğiz, göreceğiz. Yalnız burada o tarafa doğru gösteriyor ama yol yok. Nasıl gidecek la? Yol. Ha burada. Oo, kaza yaptım ya. Hah, düzeldi benim taksim. Sarı taksim. Müşterim nerede acaba ya? Gideyim de müşterimi alayım. Ondan sonra para kazanayım. Sonra gideyim kendime köy evi alayım. Köy evi. Evet müşteri geldim. Hadi bakalım atla arabaya kardeşim. Heh. Alacağın ücret 100 TL. Ha, idare eder ya. Bunu götürelim. 100 lira kazanacağım ha. Az buz değil arkiler. Uuu çarptım be. Neyse şuradan döneyim. Şöyle döneyim. Sonra şuradan döneyim. Şu müşteriyi bırakayım bu işten çıkayım. 100 lira kurtarmaz beni ya. Kaldırımdan gitmiyor mu? Recep İvedik kaldırımlardan giderdi halbuki ya. Şöyle sağdan sapayım. Evet, evet, evet. Geldim. Müşteri inebilirsin kardeşim. Fati Film. Geldi Fati Film.
Yeni müşteri istemiyorum. İşten çıkıyorum. Çıktım. Abi müşteri öldü. Öldü mü? Allah rahmet eylesin ya. Devrimci Cühe dayı selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin. Blox Fruit oyna abi. Blox Fruit. İsteklere bak. Ha, isteklere bakayım, evet. İyi hatırlattın. İstekler. Bayağı bir istek var mı? 5 tane istek var. 1, 2, 3, 4. Muzlu buzlu süt. Muzlu buzlu süt. Kabul ettim ha. Seko 85. 5. İstekleri kabul ettim. Şu 4 kişiliğe girelim. Gelin. Bakın bu 4 kişilik. Ben giriyorum. Gelen gelsin. Hadi bakalım. Kim ilk dalarsa. İçeri kim dalarsa. Yo, herkes girdi be. Yo, 4'e 4 diyor. Neyse bakalım artık. İlk 4, ilk kim girdiyse. Şansına. Şansımıza. Evet, şimdi oyun başlıyor. Yükleniyor. Bakayım bir. Abi ben hediye attım. Evet Sıla'cığım, teşekkür ediyorum. Sıla 88 göndermiş. Çok sağ ol. Gek LRM o da koruyucu kanatlar göndermiş. Heh, gönderenlerin istediklerini önce yapıyorum. Gek LRM Gül de gönderdi. Sağ ol. Bu arada oyun açıldı mı ya? Ha, açılıyor. Heh. Anahtarı aldık mı ya? Millet gitti mi yoksa? Ben burada kaldım mı ya? Ana gitmişler lan. Vallahi gitmişler ha. Koş koş koş. Kaçmalıyız. Kaçmalıyız. Canavar geliyor. Canavar. Canavar geliyor. Canavar. Ne yapacak? Çocuklar hadi. Sizi takip ediyorum. Şunun sesini biraz açayım ya. Ses az. Hiç ses duyamıyorum. Koşun. En arkada ben kaldım. Arkamdan gelen var mı lan? Yok değil mi? Aa, bir dakika, burada bir şey var. Bunlar alınıyor mu ya? Dolap. Dolaba gireyim mi? Dolaba girdim. Çıkacağım. Çocuklar nereye gittiniz? Çocuklar beni de bekleyin. Çocuklar. Geliyorum. Koşun. Koşun çocuklar koşun. Canavar geliyor, bizi yiyecek. Gelin gelin, yemesin bizi. Koşun, dolaba girelim. 007. James Bond. Ana burada bir kapı var. Her taraf kapı dolu. Nereye gidecek peki şimdi? Tıkandık kaldık. Burada kapılar var. Şurada çekmeceler var. Aç. Aldım bir şeyler ha. Gördünüz mü? Bir şeyler alıyorum ama 55 tane şey aldım. Ne aldım bilmiyorum. Bir oda. Oo, anahtarı buldum. Basıyorum almıyor arkadaş. Ne yapayım? Bir işe yarıyor herhalde. Kapı açacağız bu anahtarla. Hangi kapıyı? Şu kapıyı ha. Gelin, anahtar bende. Açıyorum. E'ye basılı tut. Tamam. Açtım. Girin buraya hadi. Çocuklar gelin çocuklar. Burası nereye gidiyor lan? Karanlık oğlum bura. 9 numaraya geldik. Eyvah, şurada bir şey var.
Bu tablonun adı Çıkış. Ne oldu oğlum? Ana! Çok karardı, korkmaya başladım ha. Benim arkadaşlarım nerede? Arkadaşlar neredesiniz? Heh, buradalar. Bekleyin beni. Oo, buradan da bir yol gidiyor ha. Ana, adam geliyor. Şimşek çaktı. Bir duvar, dolap bulup girmeliyim. Giriyorum. Buraya girdim vallahi, kusura bakmayın. Geliyor. O gelince dolaba saklanmamız gerekiyor. Bak, gördün mü? Geçti oradan. Ben kurtuldum. Kilidi açılan başarım. Bak, bir başarı kilidini açtım. Bravo bana. Şimdi çıkmalı mıyım acaba bu dolaptan ya? Bu ne lan? Orada bir şey var. Aa, canım gitti, gördünüz mü? Saklandığın yerden dışarı itil. Bir şey seni saklanmaktan alıkoydu. La oğlum karanlık oldu. Alo, nerede bunlar arkadaşlar? Ha? Fener var mı fener? Koşun bakalım. Koşun koşun çocuklar. Hadi ben sizi izliyorum. Hepimiz sağlam mıyız? Herkes sağlam mı? İyi, herkes sağlammış. Anahtarı buldunuz mu? Hadi bakalım. Devam çocuklar, devam. Peşinizdeyim. Koşturun, koşturun. Aha, şimdi gittik işte. Şimdi son. Sonum geldi. Sonun başlangıcı bu. Bu ne lan? Bu nasıl gidiyor böyle kendi kendine? Ana, gördüm. Gözlerini gördün mü? <laughs> Korktunuz mu? Ben korktum vallahi. Halt denilen kişiye öldün. Öldüm. Allah rahmet eylesin. Ne yapayım? Ondan kaçmalısın diyor. Tamam. Olur abi. Bir dahakine kaçarım. Ha, bir ses duydum ha. Bir ses duydum. Duydunuz mu? Şu eve girelim. Ama orası da karanlık. Aha. Bu kapı kilitli görünüyor. Arka kapıyı mı kullanacağız? Tamam çocuklar. Arka kapı. Nerede lan bu kapı? Kapı kaybolmuş kapı. Şurada ha. Buldunuz mu? Tamam, bulmuşlar. Geliyorum hadi, arkanızdayım. Onlar ne lan? Kan mı o? Duvarda kanlar var. Bir şeyler var. Şuradan. Aha, bir ses var. Duydunuz mu sesi? Sesi duydunuz mu? Aha, bu ne? Çanta. Ne yapacak çocuklar? Ne yapacak çocuklar? Çocuklar. Ayrılmayın. Birbirimizi bırakmayalım. Birbirimizden ayrılmayalım. Evet. Geliyorum. Hadi beni takip. Ben sizi takip edin. Ne oluyor lan? Bu ses neydi? Anahtarı buldum. Şimdi kapıyı açabilirim. Ha? Buldun mu anahtarı? Kim buldu? O ne lan? Orada birileri mi var? Yok. Bizim...
Oo. Korktum. Kızılderili kafası. Bir saha. Basketbol sahası. Aztek İmparatorluğuymuş burası. Ne oldu lan? Öldün mü? Ha, yok. Nasıl geldik buraya? Işınlandık mı? Yerlerde ne var? Yerde ne var? Yerde ne var? Çimen. Gökte ne var? Bulut. Sen bunu 40 gün 40 gece unut. Koş bakalım koş. Çocuklar nereye gittiniz? Beni bırakmayın. Eyvah. Çocukları kaybettim. Şimdi önüme çıkmasın bu canavar birdenbire. Gözümü kapatayım böyle. Ama o zaman da oynayamam ki ya. Kayboldum labirent. Heh, birini gördüm. Bekle beni, bekle beni. Lan o neydi lan? Bu ne oğlum? Bu ne biçim surat? <clears throat> Öldün mü? Yedin beni. Aa, başa attı beni. Lan o kız çocuğu nerede? Bir tane çocuk vardı. O da kayboldu ya. Arkadaşlar ne kadar korkunç oyun yapmışlar ya. Şimdi önüme çıkacak. Bak birdenbire önüme çıkacak. Geliyor, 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 geliyor. Önüme çıkacak. Aha çıktı bile bak. Canavar işte bu. Bu bir canavar. Gördünüz mü? Hep önüme çıktı. Dur bakayım. Abi balta alıp ağaç kesip satıyorsun. Ha, pumpkin öyle mi? Tamam, balta alalım o zaman. Ha, bir dakika, baltalar buradaymış ya. Bir tane alayım. Tezgaha koydum. Tom'la sohbet et. Evet, satın alıyorum. Ha, hele şükür ya. Aldım ya. Bu balta benim. Baltamı bırakın. Nasıl alacak bu baltayı böyle? Elimle böyle mi götüreceğim baltayı? Shift W A S D. Ha, böyle döndür diyor. Kesiyorum. Kesiyorum. Parçala. Şunu kapat ya. Bak ağaca tıkladım. Evet evet, çözdüm işi. Pumpkin. Teşekkür ediyorum. Bak. Bir ağaç. 8 dolar param var. Ahşabı mağazada satabilirsin. Tamam, satalım. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.